Ya bu suyu versene oğlum, suyu versene.
Ne? E onca suyla o söner mi be? Adam içeride. Ne oldu? Anam yok.
Ne oluyor ya?
Ya adam içeride, adam tüple patlıyor, şeyle patlıyor televizyonla. Bir tek suyla olur mu sanki bunun oyuncak gibi?
Yok be yok be, ben kendim hortuma yapıştım biliyor musun?
Ya bahçe suluyor. Şunlara
Ya şu
Şey,
bak sen.
gürültüyü kesin azıcık ya.
şunu çeksene, çeksene.
Ay yanıyor.
Bitti o, bitti adamın işi bitti.
Ah yandı adam. Ah yandı adam ya.
Adam zehirden öldü zaten ya.
Ah yandı adam, yandı gitti. Turan abi.
Benim yine herkes geldi ya, bunda kimse gelmedi. Kamera, kamera, kamera.
Bunları söndüreceğin yangının üstüne söyle.
Önce herif bahçe sular gibi suluyor. Geldi koşarak hemen neye geliyor, nereye biz?
İçeri girilecek gibi değil ki.
Yok yok girdiler. Bunu benim adamı gönderdim.
Girdik biz. İkimiz bir gittik amcayla ama gidilmiyor hala.
Girdiler ama girememişler içeri. Önce içerisi yanmış.
Evet.
Sonradan dışarı patladı.
Tabii tabii.
Yatıyor, yürüyemiyor. Patik izledi benden iki cilt ayaklarım işledi. Çocuklar gelmiyor, bunlar hayırsız dedi be. Bunlar gelip gitmiyorlar dedi.
Sönmez ya, öldü adam.
Adam gitti burada bitti. Biri de telefonla oynayacağım diye aklı çıkıyor ya.
Yok, arıyor şeyi arıyor.
Olayı gördüğümde ben çöp atmaya gelmiştim. Duman çıkmış. Ayşe Hanım var işte şu arabada oturan abla. Ona bağırdım. Ayşe Hanım gel şey yap diye. Turan amcaya vardım. İsmi Turan'dır rahmetli.
Turan amca, Turan amca bağırdım, bağırdım.
Müdahale edemediniz değil mi alevlere?
Edemedik. Bu Cevdet abi hasta.
Hı hı.
Benim astımım var. Girdim biraz içeri. Bir metre kadar girdim ama geri döndüm. Tıkandım, ben tıkandım.
Alevler çok çabuk yükseldi.
Aşırı aşırı yükselmişti bizim gördüğümüzde.
Amca yalnız mı yaşıyordu?
Yalnız yaşıyordu, evet.
Yangının çıkış sebebini Hı hı.
Hiç haberimiz yok. Tutuşmuştu ev bizim gördüğümüzde.
Anladım.
Hiç bir daha göremedik yani.
Anladım.
Giremedik evin içine. Ben işte bu komşumu aradım, itfaiye ara diye. Şeyi, telefonumdan numarayı çıkarıp yüz on ikiyi arayamadım.
İyi gelmişsin de. E, yuvaya dönüş. Nasılsın?